Her küçük el büyük hayaller taşır. Serebral palsiye rağmen o minik ellerle nelerin başarıldığına inanamayacaksınız.
Uzay terapi sistemi, serebral palside hem ayakta durma dengesini hem de ince motor becerilerini güçlendirmek için eşsiz bir ortam sunuyor. Tüm bu süreçte onun yüzünden eksik olmayan o gayret ve gülümseme. Çünkü biliyoruz ki yüksek moral iyileşmenin en güçlü anahtarıdır. Kızımızın egzersizi başarıyla tamamladığı, yüzünde büyük bir sevinç ve gurur ifadesi olan bir an. Belki aldığı halkayı havaya kaldırdığı bir zafer pozu. Fizyoterapist olarak sizin takdirle baktığınız bir an. Uzay terapi sistemi her çocuğun içindeki o sınırsız gücü açığa çıkarıyor. Serebral palsiye rağmen azimle çalışan bu minik kahraman hepimize ilham oluyor. Bu sistemle her çocuğumuzun hayatına dokunuyor. Onlara yeni bir başlangıç sunuyoruz. Siz de uzay terapinin gücünü keşfetmek, mesleki yeterliliğinizi artırmak ve bu ilham veren yolculuğa katılmak ister misiniz? Daha fazla bilgi ve eğitim için kanalıma abone olun, kitaplarımı inceleyin, yorumlarınızı bekliyorum.